Merhaba arkadaşlar, ben Tanker. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ee, atölye modlarımı tanıtacağım. Insurgency, Insurgency'deki modlarımı göstereceğim. Ee, bir kişi istemişti benden. Dedim yapayım bari, göstereyim modlarımı. Fazla modum var mı? Yok aslında. Ne kadar? dört sayfalık modum <laughs> varmış. Fazla değil bence de. İlk modumuz, göstereyim şimdi modlarımızı. İlk modumuz F O V modu. Hani ekrandaki silah ileri geri F O V modu. Ben en son gösterdiğim F O V'u sildim, bunu kurdum. Bu bana daha hoş geldi. Bilmiyorum ki, herkesin kendi zevki farklı. Benim thumbnail için de bu çok iyi. YouTube thumbnail fotoğraflarım için. Bundan, ondan dolayı bunu kullanıyorum. İsmi bu. İkinci mod operatör, operatör U I diye geçiyor. Bu da menü modu. Menüyü değiştiriyor gördüğünüz gibi. Bayağı güzel yapıyor yani. Bakın oyun için H U D'ları değiştiriyor. Menüyü değiştiriyor. Bayağı detaylı şeyler yapıyor. Bu modları da kurmak için size burada açıklamada yazıyor zaten. Modları kurmak, yani şunlar lazım falan diye de hatırlamıyorum nasıl kurduğumu. Bunu siz bakarsınız falan, okursunuz şunu, yaparsınız. Kurmak isterseniz. Bir de flashlight modum var üçüncü mod olarak. Daha gerçekçi gösteriyor yani. Gece fazla oynamadığım için bir şey yaramıyor. Dördüncü mod Escape from Tarkov Footstep Sounds modu. Bu da şey, yer sesleri. Hani yürüme sesi falan yani, silah hareket sesi. Bakın Escape from Tarkov'dan alınma bir ses modu. Baya güzel yani, adamın ayak seslerini daha iyi duyabiliyorum bundan dolayı. Tavsiye ediyorum bu modu. Ee, kaçıncı oldu lan? Beşinci mod mu? Aynen. Beşinci modumuz Sandstorm modu. Sandstorm ses modu. Bu da silah seslerini değiştiriyor işte. Bu da güzel bir mod. Sandstorm demişken de Sandstorm videoları gelecek. Yüklü şu an. Birkaç kayıt alıyorum, hata alıyorum da o sorunlarımı düzeltmeye çalışıyorum. Sorun çözümü buldum. Sistemim yetmiyor. yedi yüz yirmi p'ye düşüreceğim video kalitesini. Ama o yedi yüz yirmi p'yi de yüksek kalitede vermeye çalışacağım.
Yani Sandstorm videoları gelecek. Ee, altıncı modumuz M yirmi dört Sandstorm. M yirmi dört bildiniz. Sandstorm'dan alınma. Göstermeye gerek var mı? Yok herhalde. Göstereyim de bu işte. Sonra M K dördün scope'u, M üç A Reticle. Şu silahın, şu scope'un içindeki görüntüsü. Adını unuttum ben bunun. Bu, bunu değiştiriyor. Ha, bu şekilde buna getiriyorsun işte. Aynı bu oluyor. Bunun içindeki. Sonra yedi X scope var. Hunting scope. Avcı scope'u. O da içindeki bu ayrı. İkisi bir indirebilirsiniz yani bunu. Bir bunu indiriyorsunuz, bir bunu. İçindekini de değiştiriyor. Sonra dört x'in, A C O K'un dört X ile herhalde bu ya. T otuz bir dört X diye geçiyor mu bilmiyorum. Onun modu işte, ikisi aynı. İçindeki gösterge. Sonra Mosin geliyor. Mosin kurdum Sandstorm'daki. Ha, bir de iki x'in şeyi var. Scope'un içindeki görüntüsü. O da neredeydi? Şunun muydu? iki X bunun diye geçiyor diye hatırlıyorum. Sonra Asval modu kurdum. Silah modu. Sandstorm'daki güzel silah bu da. Elkan, bu da scope. Bunlar hep scope. Tutamaçlar. Altındaki Sandstorm'daki tutamaçları ekliyor işte. Bu, bunu da gösterdim. Ha, şu iki scope'un şeyi içindeki görüntü bu aynı. Onu ekliyor işte. O bu. M K on dört modu Sandstorm'daki. Bu da güzel yani. Oyun içinde de M K on dört var da. Olsun, yine de bu daha güzel geliyor. S K S. Hoşuma gidiyor. Bu modu kurduktan sonra hep oynuyorum. Bu aralar. Bayağı hoş gözüküyor. R P K oynamadım bayağı. A K Real ekliyor. Bu Red Dot'u falan altına taktığımız şu kısım bak. Daha gerçekçi oluyor işte. A K yetmiş dört Sandstorm modu, A K M Sandstorm modu, A K S yetmiş dört U Sandstorm modları. Bunlar silah modları işte. Red Dot, Cobra E K P S on, E K P sekiz on sekiz, E O Tech beş yüz elli üç modu, Holosight.
Bir de Enchanted en, ne en en en, en konuşamadım. İsmini okudunuz zaten. Işık modu aslında. Işık daha, ışıklar daha güzel gözüküyor. Fancy Glance, camlar saydam ve daha iyi oluyor. Arkadaki adamı daha rahat görürsünüz. D D M D D M dört V beş modu. D D M dört V beş mi diye geçiyor bilmiyorum. M on altının yerine bir mod. Bu da güzel moddur yani. Bazı bunun linkini falan istiyordu. Eski bir mod da güzel. Bak çıkış tarihi ne zaman? dört Ocak diyor. Ve abone tarihmiş. Son güncelleme yedi Şubat iki bin yirmi. O kadar bayağı eskiymiş lan, bir yıl önce. Baska modu. Bu da Red Dot modu. Sandstorm'daki supresörler, susturucular. Bu da güzel mod. Colt, Colt modu M P beş K yerine. Bu da hoşuma gidiyor silah olarak. Çok hoş, tatlı bir silah. Küçük, minnacık. M K on sekiz. Bu silahları da kurmak için de bu mod lazım size. Bunu da kurmanız lazım. M K dört yüz on altı. Aa bak, bu da gerçekçi yapıyor. Bayağı iyi bir moddur. Akşam daha iyi belli oldu da akşam oynayamıyoruz. Serverlarda gece yok. Keşke geceyi de eklesiniz yani, güzel olur. Bu kadar modlarım ya. Önemli olanları da gösterdim. Zaten bunlardan başka mod yükler miyim bilmiyorum. Karşıma güzel mod gelirse yüklüyorum işte arada. Ama şu ana kadar gelmedi bayağıdır. Bunlar hep eski modlar zaten. Bugünlük bu kadar olsun. Modlarımız böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.